Yenildim. Demir kazandı. Annemin çektiği acıların bedelini ödeteyim. Nasıl bir adam olduğunu tüm Çukurova'ya göstereyim derken annemin adına leke sürdüm.
Başka kadın için tercih edilmeyen, terk edilmiş, incinmiş bir kadın neler yapabilir? Aklın almaz. Hayal bile edemezsin.
Çok güveniyorum sana. Çocuklarımıza, ailemize sahip çıkacağına, bizi sevginden, şefkatinden mahrum etmeyeceğine o kadar eminim ki.
Öğrenirse Züleyha beni asla affetmez.
Niyetin Demir'e bedel ödetmekse ben de varım. Her şeyi yapmaya hazırım.
O zaman yapalım. Demir'e dünyayı dar edelim.
Kızınım ben senin.